Yeni bir umutla merhaba. Arkadaşlar yine bir soru çözüm videosuyla karşınızdayız. Konumuz, testimizin konusu nerede ve nasıl yaşıyoruz? Testimize geçmeden önce bu videolar sizler için yararlı oluyorsa kanalımıza destek vermeyi lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, hemen testimizi açtım. Nerede ve nasıl yaşıyoruz? Test 1. Şimdi önce tabii ki bir kalemimizi çıkaralım. Evet, kalemimizi aldık. Birinci soru. Yukarıdaki köy altı yerleşmelerinden hangileri kalıcıdır? Arkadaşlar kalıcı olanları notlarımızı takip ederseniz şöyle kodlamıştık. K, M, M, Ç, D, D. Neydi bunlar? Köy, mezra, mahalle, çiftlik, divan, dalyan. O zaman mezra ve divan kalıcı. Mezra ve divan kalıcı. Kom ve dam geçici yerleşmelerdir. Kom ve dam geçici. Peki bir saniye. Şunu da bir kenarda alayım. Hani eğer ki oradaki şeye bakarsanız linklere, şuraya bir link bir yere bırakıyorum. Oraya bir bakın. Tamam mı? Peki şimdi bakın ne yapıyorum? İkinci soruya geçiyorum. Evet, soru 2. Yukarıdaki haritada işaretli alanların hangisinde köy altı yerleşmelerinden dam daha fazla bulunur? Şimdi dam hayvancılıkla yapılır. Özellikle Batı Anadolu'da, Ege bölgesinde, Gökçeada, Bozcaada tarafında yaygındır. O zaman cevabımız 2 numara. Peki 1 numara İç Anadolu'da ağıl var. İşte 4 numara Güneydoğu'da mezra yaygın. İşte 5 numara Doğu Karadeniz'de dağınık yerleşmelerin olduğu bir alandır. Peki gelelim 3. sorumuz. Karadeniz kıyılarında kıyıya paralel uzanan dağların kuzey yamacı güney yamacına göre daha, daha yoğun nüfusludur. Bu durum aşağıdakilerden hangisine ters düşer? Şimdi arkadaşlar biz kuzey yarımküredeyiz. Peki kuzey yarımküredeki dağların hangi tarafı sıcak? Güney. O zaman normalde dağlarımızın güney yamacı daha sıcak olduğundan daha yoğun nüfuslu olmalı. Peki o zaman yani neyin etkisiyle yoğun nüfuslu olmalı? Bakı etkisiyle. Peki o zaman yoğun mu? Hayır. Peki bu neye ters düşer? Bakıya ters düşer. Ha neyle mi açıklarız? Deniz ikliminin etkisiyle açıklarız. Sıcaklık uygun, yağış miktarı fazla, ekonomik değeri yüksek tarım ürünleri var, çay, fındık gibi. Bunlarla açıklayabiliriz. Neyle açıklayamayacakmışız? Bakıyla açıklayamayacağız. Çünkü bakıya ters bir durum.
Peki sevgili arkadaşlar geçelim. Dördüncü sorumuz. Dördüncü sorumuz. Yukarıdaki yerleşim birimlerinden hangilerinde nüfus sayısı diğerlerinden fazladır? Şimdi arkadaşlar nüfus genelde nerede fazla olur? Şehirlerde. Şimdi o zaman şehirde fazladır. O zaman yalnız bir. Yazın hayvanları otlatmak için çıkılan alanlardır. Yukarıda bahsedilen köyaltı yerleşmesi aşağıdakilerden hangisi? Yazın hayvanları otlatmak için çıkılan alan çiftlik, kom, ağıl, yayla, oba. Peki cevap yayla. Yayla yazın hayvanları otlatmak için besicilerin çıktığı alanlardır. Yayla yeri seçimindeki en önemli unsur ise arkadaşlar sudur. Peki gelelim 6. sorumuz. Yukarıdaki merkezlerin gelişimine katkı sağlayan ortak ekonomik faaliyet aşağıdakilerden hangisidir? Bu üç merkezi geliştiren ortak ekonomik faaliyet. Erzurum, Palandöken, Kayseri, Erciyes, Bursa, Uludağ. Peki nedir? Tarım, balıkçılık, ormancılık, kış turizmi, yeraltı kaynakları. Peki cevap nedir? Kış turizmi. Bunlar da kayak turizminin olduğu alanlar. Peki geldik harita Türkiye sorusu yine. Yukarıdaki haritada işaretli alanların hangisinde köy altı yerleşmelerinden mezra daha fazla bulunur? Peki arkadaşlar mezra nerede yaygındır? Güneydoğu Anadolu'da yaygındır. 4 numara. Peki mesela 3 numara Muğla tarafında dalyanlar, işte İç Anadolu'da 1 numarada ağıl gibi yerleşmeler var. Peki Trakya'da düz olduğundan çiftliklere rastlayabiliriz. Peki gelelim. Evet. Uzman kişimiz geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
2 saat sonra başlayacak.
Yukarıdaki şehirlerin hangilerinin gelişiminde maden çıkarma ve işleme etkilidir? İzmit, Tekirdağ, Batman, Zonguldak. Peki cevabımız Batman ve Zonguldak. Şimdi Batman'da ne çıkıyor arkadaşlar? Petrol çıkıyorlar. Peki petrol çıkıyor ve rafineride işliyorlar. Petrol bir de orada işliyorlar. Peki Zonguldak'ta taş kömürü çıkarılıyor ve demir çelik sanayinde işleniyor. O zaman cevabımız 3 ve 4. Peki geçelim. 9. soru yine Türkiye haritası üzerinde. Yukarıdaki haritada işaretli kentlerin hangisinin gelişiminde tarım, sanayi ve turizm birlikte etkili olmuştur? Tarım, sanayi ve turizm. Peki 1. Bu Zonguldak tarafıdır. Burada buranın gelişmesine maden çıkarma ve işleme. Peki 2 Bursa tarafı. Ne var orada? Sanayi var. Ne var? Tarım var. Peki ne var? Uludağ'dan dolayı turizm var. Zaten Bursa'nın kendisinde öyle bir boyutu var. O zaman cevabımız Bursa. Bursa.
Ben dedim.
Peki 3 numara Muğla. Peki burada buranın gelişmesinde turizm katkısı var. Peki 5 numara tarım ve tarıma dayalı sanayi. Peki 4 numara Batman tarafında maden çıkarma ve işlemenin etkisi vardır. Peki gelelim. Soru, yukarıdaki merkezlerin sen de cevap vermek istiyorsan, biliyorsan bir şey cevap verirsin. Yukarıdaki biz dur, dur, sakin.
Tamam hadi.
Normalden. Boyuna bakmayın, ilkokul 3'e gidiyor.
Biraz
Yukarıdaki merkezlerin gelişimine katkı sağlayan ortak ekonomik faaliyet aşağıdakilerden hangisidir? Yani şuradaki kentleri geliştiren ortak ekonomik faaliyeti. Peki Marmaris, Alanya, Çeşme, bunların ortak özelliği turizm bölgeleridir. Liman değil, ormancılık, dalyancılık, yeraltı kaynağı hayır. Turizm. Peki şimdi gelelim kaçıncı sorumuza geldik?
9.
9 mu? 11.
Ben bunu cevaplayacağım.
Peki şimdi bundan sonra bu arkadaşımız uzman kişi olarak cevaplamak istiyormuş. Yukarıdaki haritada işaretli alanlarda kurulan yayla yerleşmelerinden hangisinde son yıllarda turizm geliri artmıştır? Yaylacılıktan dolayı son yıllarda turizm.
En güzeli hangisi?
Hepsi birbirinden güzel. 1, 2, 3, 4, 5. Var mı bir cevabın?
Yani bir dakika bir çekelim.
Evet.
En çok deniz kıyısında olan şeyler daha güzel oluyor. O yüzden benim cevabım 3.
Evet, çok güzel. Demek ki cevap neymiş?
3.
Arkadaşlar 5.
Hayır.
Şimdi bir dur. Cevabını verin, sus, kımıldama.
Onu görmedim.
Peki 5 numara neresi? Doğu Karadeniz.
Emin.
Son yıllarda yayla turizmine önem verilen bir alandır. Şimdi Batı Karadeniz'de yayla turizmi yok. 2 numaranın olduğu yer Ege, eğer iç kesimlerde tarım ve sanayi, kıyıda normal turizm. 3 numara Toroslar'da henüz böyle yaylacılık gelişmemiş. Zaten Doğu Anadolu'da da bu bölgede turizm bile yok. Peki o zaman cevabımız 5 numara.
Onu ben görmemiştim.
Görseydim onu.
Sayma.
Peki şimdi sırada aşağıdaki kentlerimizden hangisinde göçlerden dolayı nüfus değişimi diğerlerinden farklıdır? Göçlerden dolayı.
Rize.
İzmir, İzmit, Bursa, Rize, Ankara.
Rize. Rize.
Neden Rize peki?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Ben de şaşırdım yani. Duran bir doğru. Şimdi arkadaşlar İzmir, İzmit, Bursa, Ankara göç alır. Rize ise göç veriyor. Bu anlamda.
Bak.
Peki ne yaptık?
Anne de bitti.
Dur bitmedi de ne oldu? Sorumuzu şeyden çıktık da o yüzden. Peki Türkiye'de bir saniye. Türkiye'de kır yerleşmelerinin toplu veya dağınık olmasına aşağıdakilerden hangisi etkili değildir? Mesela yerleşmeler bizde bazı yerlerde toplu, bazı yerlerde dağınık. Mesela nerede çok dağınık? Karadeniz, özellikle Doğu Karadeniz'de dağınık. Peki nerelerde çok toplu? İç Anadolu'da mesela, Güneydoğu'da. Peki nerede? Orada su az, iç kesimler. Su az olduğu için nerede su bulmuşlar da oraya toplanmışlar. O zaman toplu ya da dağınık olmasındaki iki unsur önemlidir. Hangisi etkili değildir?
Ben
Arkadaş evet, söyle.
çekil. Bir okuyacağım şu.
Ama hadi acele et.
A. Bitki örtüsü, B. Yer şekilleri, C. Yağış miktarı, D. Tarımsal faaliyetler, E. Yağış rejimi.
Evet.
Bir dakika. Bir dakika. D.
Baskı altındayız.
Cevap D.
Ne dedin cevap? Cevap aferin.
Oy.
Adana.
Oy.
Bitki örtüsü. Sakin ol. Peki şimdi bitki örtüsü yani yerleşmelerin toplu ya da dağınık olmasına sebep olan bir neden değildir. İklimin ayrı bir sonucudur. Ama mesela Doğu Karadeniz'de dağınık yerleşmeler, evler birbirinden uzak. Neden? Bir kere dağlık olduğundan tarım alanları az. Her gün tarlaya gitmek, gelmek zor. Peki nasıl? Bir de her mevsim yağışlı olduğundan, yağış çok olduğundan. Yani diyor ki ben en iyisi gideyim kendi tarlamın içine ev yapıyorum. Bak ben gidip tarlamın içine ev yaptım. Sariye kendi tarlasının içine ev yaptı. Yani herkes kendi tarlasının içine ev yapınca ne oldu? Dağıldık. Ama burada bitki örtüsünün bu konuda bir alaka etkisi yoktur. Peki 14. soru. Yukarıdaki haritada işaretli alanların hangisine köyaltı yerleşmelerinden divan daha fazla bulunur?
Dur.
Haritada bak, dokunmana gerek yok.
Cevap 2.
2 tamam. Şurada arkadaşımız dedi ki 2 numara. Ben de diyorum ki divan en çok Batı Karadeniz'de. Şimdi bu divan mahalle tarzı bir yerleşmedir arkadaşlar. Doğu Karadeniz çok dağlık olduğundan her düzlükte işte bir ev oluyor. Ama Batı Karadeniz biraz daha ona göre düz olduğundan düzlüklerde birkaç ev oluyor. 3-5 ev orada, 3-5 ev orada. Mahalle mahalle. Şimdi devlet diyor ki ya sizden bir köy olmaz. Ne olacak o zaman diyor hepinizi birleştiriyorum. Bir muhtarlık adı altına birleştiriyorum. O mahalleleri bir muhtarlıkta birleştiriyor. Ne yapıyorlar divanda? Tarım, hayvancılık. Şimdi 2 numarada bu Trakya'nın düz olduğundan çiftlikler var. 1 numara İç Anadolu'da ağıl var. 4 numara Güneydoğu'da mezra, 5 numara Doğu Karadeniz'de ise dağınık yerleşmeler var. Peki evet.
Evet sevgili arkadaşlar, dur.
Ben bitireceğim. Şekil.
Evet sen bitir bakalım.
Evet, yorumlara ve like atmayı, abone olmayı, sağ üstten bir yerden şey yapmayı unutmayın.
Ne demiş? Ben anlamadım ama neyse. Türkçe konuş, anlamıyorum. Ecnebi bir lisanda konuşuyor. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, sosyal medyanızda paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni bir soru çözüm videosunda görüşmek üzere.